Ancak şu sorunuz çok önemli. Bu İsrail, bu katil olan devleti, kana susamış olan hükümeti kim durduracak? Asıl sorulması gereken soru bu. Eğer biz bu soruya cevap bulursak bu vahşeti de durdurabiliriz. Yani bu katliamı da durdurabiliriz. Burada özellikle Uluslararası Ceza Mahkemesi ve Uluslararası Adalet Divanı bu konuda çok e, göz önünde bulunan ve büyük bir etkiye sahip olan e, iki mahkeme olarak karşımıza çıkıyor. Neden? Çünkü Birleşmiş Milletler'e baktığımızda neredeyse dünyadaki bütün ülkeleri temsil eden, bütün ülkelerin üye olduğu bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. E, Uluslararası Adalet Divanı'na baktığımızda bu Birleşmiş Milletler'in yargı organı olarak karşımıza çıkıyor. Buradan çıkacak olan bir karar, e, her ne kadar İsrail hükümeti, Netanyahu hükümeti çıkıp bunu kabul etmiyorum dese de belli bir süre sonra bunun altında ezileceğinden dolayı da buna boyun eğmek zorunda kalacaktır. Ancak bunun da şartları var. O da nedir? Biz dünyada işte özellikle elli yedi tane Müslüman ülke tarafından ve vicdanlı olan, vicdanlı olan insanların yönettiği ülkeler e, liderleri tarafından İsrail'in bir bürokrasi e, baskısı altında tutması gerekiyor. Çünkü bu bürokrasi neticesinde bu katil olan devlet, bu soykırım gerçekleştiren devlet soykırımdan vazgeçecektir. Neden? Eğer kendisi burada bir destek bulmazsa, kendisi burada bir suç ortağı bulmazsa o zaman bu yaptığı vahşeti de bir son verecektir. Bakın en büyük desteği bir bakıyorsunuz Amerikan Birleşik Devletleri veriyor. Bunu nasıl veriyor? Hem silah anlamında veriyor, hem gıda lojistik anlamında veriyor, hem ekonomik anlamda veriyor. E verdiği en büyük destek ise Birleşmiş Milletler'de veto yetkisini kullanarak veriyor yani. Devamlı yanı başında olduğunu, arkasında olduğunu, yaptığı her şımarıklığa göz yumduğunu ve desteklediğini söylüyor yani. Bakın İran'la yaşanan olayda hemen ne yapıldı? Ee, savaş gemileri gönderildi yani. yedi yirmi dört arkasında olduğunu, onu desteklediğini, bütçe ayırdığını, silah sevkiyatı yaptığını hiç çekinmeden, utanmadan bunu dile getiriyor ve destek veriyor. Bu da kendisinin bir suç ortağı olduğunu gösteriyor. Biz her ne kadar şu an İsrail'i konuşuyor olsak da suç ortaklarını da çok ciddi anlamda konuşmamız lazım. Aynı şekilde bir İsrail'e silah sevkiyatı gerçekleştiren diğer e, en büyük ülkelerden bir tanesi Almanya olarak karşımıza çıkıyor. Orada bir baba ve e, oğlu e, Alman hükümetine dava açmıştı. E, sizin Alman hükümetine ait olan silahları İsrail'e verdiğiniz ve İsrail'in bu Alman e, menşeli olan silahlarla bu katliamı gerçekleştirdiğine dair bir ciddi anlamda veriler var. Bununla ilgili dava açılmıştı, dava reddedildi yani.
İsrail haklı bulundu orada. Çünkü burada eğer biz elli yedi tane Müslüman ülke ve diğer ülkeler bu konuda bürokrasi anlamında ciddi anlamda İsrail'in üzerine giderse, İsrail'i bir baskı altında tutarsa bu işin de sonuna yaklaşmış olacağız. Ama şu anki durumda bunu göremiyoruz. Bakın, İsmail Heniye şehit edildi. Şehit edilmeden önce İslam ülkelerinin hiçbiri birlikte oturup bu konuyla ilgili bir açıklama yapmıyorlardı. Bu konuyla ilgili bir çözüm üretmiyorlar ne yazık ki. Ama cenaze töreni olunca herkes cenazede aynı anda saf tutabiliyorlar yani. Gönül isterdi ki aynı şekilde bu İsrail'in bu yaptığı katliam, katliamları durdurmak için de aynı şekilde beraber bir saf tutup en yüksek şekilde e, bu e, isteğimizi, buradaki katliamın bitmesi yönündeki arzumuzu dile getirmekte. Bakın, ülkemizde en üst perdeden Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından en sert şekilde lanetleniyor, en sert şekilde kınanıyor. Bir an önce bitmesi yönünde elinden ne geliyorsa bütün bürokrasi şekilde bürokrasiyi tüketerek bir şeyler yapmaya çalışıyor. Aynı şekilde bir bakıyorsunuz Dışişleri Bakanınız her açıklamasında İsrail'in katil bir devlet olduğunu,